Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 137 13-11-1970. Plan. Evet, merhaba. Soru. Merhaba efendim. Plan. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Soru. Şu anda sorumuz yok efendim. Buyurduğunuz gibi konuya girmek isteriz. Plan. İnsan kainatın hangi noktasında ve neye göre mevcut bulunmaktadır? İnsanın mevcudiyet şartları kainat düzeninin en büyük harikasıdır ve insanın meydana gelişindeki özellikler ve güçler hiçbir varlığın tasavvur edemeyeceği kadar belirsiz, fakat tanrılık bilgi içerisinde o oranda sade ve biriciktir. Varlığın varlıküstü bir aleme ait olduğunu hiçbir zaman hatırdan çıkarmadan onu değerlendirmek ve ifade etmek zorunluluğu vardır. Varlıküstü alem dediğimiz zaman onun madde ile koordinasyona girişmeden önceki hakiki mevcudiyetini ifade eder. Varlığın madde üstünde ve madde dışında mevcudiyeti hakkında size ancak sözlü olarak bilgi verebiliriz. Çünkü şu andaki vasıtanız olan vücut ve vücudun idare mekanizmasının yerleştirdiği zihniniz, madde dışı veya madde üstü varlık hakkında bir tasavvura ulaşamaz. Tasavvura ulaşmak için kendini zorlarsa birçok noktalardan teşebbüse uğrayıp yanılmalar içerisine düşer. Bu bakımdan sizinle varlık sözü üzerinde önce bir tanım olarak anlaşmaya varmamız lazım. Muhakkak ki sizlerin varlık olarak her birinizin birer tasavvuru ve düşüncesi mevcut olmalıdır. Bu bakımdan şimdi yapılacak olan genel açıklamaya kılavuzluk etmek amacıyla zihninizde mevcut olan varlık hakkındaki tanımları uygun bir sırayla ifade ediniz. Soru. Ben şöyle tarif edeyim, izin verirseniz. Plan, buyurun. Soru. İlahi muradın istediği ilahi maketin inşasında çalışan bir işçidir varlık. Plan. Evet, aksiyon bakımından onun her zaman devam etmesi gerekli bir şartı ifade ettiniz. Şüphesiz bu bütün varlık anlamını kapsamıyor. Fakat onunla ilgili bir kısmı izah ediyor. Başka? Soru. Yaradan'ın muradını kainatlardaki yansıması veya iz düşümü şeklinde düşünüyorum. Plan. Evet, bu tarifiniz içinde kapsamlı olan bir anlam gizli. Fakat bunun farkında mısınız? Eğer farkındaysanız bu cümlenizi açıklayınız. Soru. Yaradan'ın iradesinin kainatlardaki iz düşümü derken, o kainatlara yönetici veya idareci olarak kendi suretinde yarattığı şekilde açıklasam olur mu? Plan. Bu soruyu kendinize sorunuz. Soru. Ben bu şekilde düşünüyorum. Plan. Pekala, başka?
Varlık dediğiniz zaman tasavvur ettiğiniz veya anladığınız özelliği ifade ediniz. Soru. Efendim, Yaradan'dan almış olduğum bilgi ve enerjiyle maddi kainatlarda maddenin ve aynı zamanda kendi gelişiminde çalışan ve bir takım mekanizmaların idaresine katılan bir nesne olarak düşünüyorum. Plan. Bu tarifinizde ancak varlığın duyular alemindeki ve onun biraz ötesindeki fonksiyonlarından bahsetmiş oluyorsunuz. Başka? Soru. Varlık bir öze sahiptir. Bu özdeki enerjiler Yaradan'daki enerjidendir. Enerji ve öz maya bakımından Yaradan'ı ile aynıdır. Plan. Bu ifadeniz ancak varlık tanımlarından sonra onun ilahilikle, tanrılıkla olan oranını ifade ederken söylenmiş olabilir. Başka? Soru. Var olan her şey varlıktır. Plan. Bir şey kendisiyle tarif edilemez. Soru. Var olan derken yaratılmış demek istemiştim. Plan. Fark etmez evladım. Aynı şey. Pekala. Varlığı göz önünde bulundururken, daha doğrusu ondan söz etmek durumu ortaya çıkınca onu üç şekilde değerlendireceksiniz. Birincisi, Yaradanı karşısında bir mevcudiyet olarak, bir varlık olarak. İkincisi, kendisi de bir varlık olmakla beraber, yaratılmış, yaratılan olmakla beraber, niteliği bakımından büyük farklılık içerdiği için madde karşısında varlık. Ve nihayet üçüncüsü, kendisi ruhsal bir mevcudiyet olarak varlık. Demek ki varlığın, var olmanın Tanrı tasavvurunda, Tanrı tahayyülünde ve Tanrı faaliyeti içerisinde yer tutmuş olmanın üç büyük şartı vardır. Birincisi Tanrı'dır. İkincisi ruh olmaktır. Üçüncüsü madde olmaktır. En büyük trinite işte budur. Tanrı tasavvur ve imajinasyonunun yani tahayyülünün içerisinde yer tutmak, bir mekana sahip olmak, ilahilik bakımından varlık olmaktır. Bu mekan oluşmadığı sürece nesne mevcut değildir. O halde yaratılış Tanrı muhayyilesinin, tanrılık tasavvurun mekan teşkil edecek bir eğime ulaşmasıdır. Sizinle yaratılışın hakiki tasavvuruna ulaşmaya olanak yoktur. Fakat bulunduğunuz aşamadan biraz daha ileriye gitmek için kendinizi biraz olsun zorlayınız. Şimdi varlık olmanın ilahilik bakımından birinci ve en büyük şartı Tanrı tahayyülünün ve Tanrı tasavvurunun mekanında yer işgal etmektir demiştik. Bu tanım sabit bir tanımdır. Şimdi mekan işgal eden varlığın yapısı iki esastadır. Biri ruh, biri maddedir. Hiçbir zaman maddenin en ince, istediğiniz kadar tasavvurunuzun ulaşabileceği kadar ince ve yüksek titreşimlerinin sonunda ruhun en kaba titreşimleri başlıyor diye eksik bir düşünceye asla ulaşmayınız.
Şüphesiz bunların ikisi de ayrı ayrı varlık, dolayısıyla mevcudiyettir. Mevcudiyeti, mevcudiyet kelimesini mekanda yer işgal eden varlığın hali olarak ifade ediyoruz. Bu ince noktayı ayırt ediniz. Tanrı tasavvuru ve tahayyülü içerisinde, onun mekanı içerisinde yer işgal etmek mevcudiyet demektir. İşgal eden ise varlıktır. Şimdi ruh kendi bakış açısından kendi kendisine karşı kendi bağımsız tasavvur ve tahayyülü içerisinde öz itibarıyla bir mevcudiyet, dolayısıyla bir varlık oluşturur. Şimdi onun ruh olarak mevcudiyeti artık Tanrı tasavvur ve tahayyülünün mekanı içerisinde ikinci bir mekan şeklinde oluşmuştur ki bu ruhi varlıktır. Hürdür, mukadderi elindedir, irade sahibidir, her türlü tecrübeyi yapabilir. Ve nihayet işte bu varlık madde ile bir temastan, bir kontaktan sonra onun mevcudiyetini kendi mekanı içerisine alan ruh, maddenin varlık halinde teşekkülüne sebep olur. Madde kendisi Tanrı tarafından meydana getirilmiş bir asli cevhere sahiptir. Bir mevcudiyettir. Yani o mekanda mevcut bir yer işgal eder. Fakat o henüz varlık karakterine sahip değildir. Ta ki ruhsal kudret ona ilk empülsünü, ilk güçlü tesirini göndersin ve o da bunu alıp cevap versin. İşte bu andan itibaren bir varlık maddi varlık olmuş, yani sizin kozmik kainatınız meydana gelmiştir. Kozmik kainatın meydana gelişi hiç şüphesiz Yaradan'ın tasavvuru ve tahayyülü dahilinde değildir. Kadiri mutlak olan mutlak Tanrı sadece mevcudiyeti meydana getirmiştir ve ruh mevcudiyetten varlığa dönüşmüş ve mevcudiyet halinde bulunan maddeyi varlık halinde maddeye çevirmiştir. Kozmik kainatınız baştan aşağı ruhsal varlığın şaheseridir. Ve bu yüzden siz nerede ne araştırırsanız araştırın, kadiri mutlak olan Tanrı'nın eteğine hiçbir zaman dokunamayacaksınız. Biz de öyle, bizden yukarıdakiler de öyle. Bütün sonsuzluk içerisinde bütün varlıklar için de öyle. Bizler yani varlık, bütün varlıklar, ilahi tasavvur ve tahayyülün mekanı içerisinde kalıcı olmak özelliğini almış ve tek mukadderimiz de bu olmuştur. Kadiri mutlak olan Tanrı, Allah varlığıyla, yarattıklarıyla hiçbir şekilde irtibatta değildir. Hepsini, her şeyi sonsuza kadar devam eden hiyerarşik bir sistem içerisinde her seferinde ufkun kaybolduğu bir noktada başka bir ufuk başlayarak varlıklar düzenler. Varlığın tahayyülüne, varlığın düşüncesine göre mevcut olan alem mekanda yer tutar.
İşte bizim sizlere insanla kainat arasındaki ilişkinin şekil ve şartları için söyleyeceğimiz ilk sözler bundan ibarettir. Şüphesiz sorularınız olacaktır. Bunları gelecek hafta görüşürüz. Medyumunuz bunları iletmekte güçlük çekti. Şüphesiz iletişim sırasında çelişki şeklinde bir ifade mevcut olursa, onu ayrıntılı şekilde bizlere tekrarlarsanız size doğru olan ifadeyi tekrar edebiliriz. Allah'a ısmarladık.